IFAT Eurasia kapsamında Tea and Talk görüşmelerinin bu kezki konuğu Sigma Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Kerem Yorgancı. Kerem Bey, hoş geldiniz tekrar. 2 yıl sonra tekrar sizinle görüşmek gerçekten mutluluk verici.
Hoş bulduk. Evet.
Birbirimizi görebilmek güzel.
Doğru. Teşekkür ederiz.
Çevreyi korumak kadar ilişkileri korumak da önemli. Hoş geldiniz tekrar.
Kesinlikle hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Kısaca geçen fuardan bu yana Sigma olarak neler değişti bir genel soru sorayım öncelikle. Tekrar buradasınız tabii ki.
Tabii ki. Geçen fuardan bugüne baktığımızda şirket olarak öncelikli büyüdüğümüzü söyleyebiliriz. Çalışma arkadaşlarımızın sayısı arttı. Bölgelerimiz arttı. Satış ve servis ağımız genişledi. Bununla beraber tabii ki takdir edilen bir yapıya ulaştık ve daha çok sipariş almaya başladık. Ve bunun da IFAT fuarlarının da etkisinin çok büyük olduğunu düşünüyorum. İşin gerçeği. Çünkü her bu fuara geldiğimizde yeni siparişlerle buradan döndük ve ulaşamadığımız müşterilere de burada ulaşma şansı yakaladık.
Harika.
Bu bağlamda bize çok faydası oldu.
En büyük pazar yeri diyebiliriz aslında bir anlamda.
Evet, yani şöyle düşünün. Normal şartlarda Türkiye'nin tamamına hitap ediyoruz. Her yerine gitmeye çalışıyoruz. Ama siz öyle bir organizasyon yapıyorsunuz ki Türkiye'nin her yeri size geliyor. Yani bu 3 gün içerisinde birçok belediye ile, birçok firmayla, Türkiye'nin her yerinden kişilerle burada görüşme şansı yakaladık. Bu bağlamda bize çok faydası oluyor. Çok kısa sürede biraz konsantre olmuş oluyor. Bu 3 günlük süre içerisinde çok hızlı bu müşterilerimize ulaşma şansı yakaladık.
Evet. Dünden bugüne ve yarına bakarsak IFAT'ı çevre teknolojide nerede görüyorsunuz?
Tabii ki.
Beklentilerinizi ne ölçüde karşılıyorsunuz? Müşteri görüşmeleri anlamında, iş bağlantıları, sektörü tanıma, kendi ürünlerinizi tanıtma anlamında kısa bir değerlendirmenizi rica edeceğim. Direkt kameraya bakarak hedef kitlemiz de orası çünkü.
Tabii ki. IFAT fuarı bizim ilk yurt dışında tanıştığımız bir fuar. Akabinde buraya gelişiyle beraber biz açıkçası çok heyecanlandık. İlk kez Ankara'da katıldığımız bir fuardı. Ve bugüne geldiğimizde bu 6. fuarımız. Çok mutluyuz burada olmaktan ve bu fuarın sektöre yön verdiğini düşünüyoruz.
Ve her geçen günde fuarın genişlediğini, büyüdüğünü gözlemliyoruz. Bu bağlamda müşterilerimiz ve partnerlerimiz de, iş partnerlerimiz de bu fuarda olmaktan ve bizimle bu fuarda görüşmeler yapmaktan çok mutlu oluyorlar. Özetle bu fuarın gelişerek, büyüyerek yoluna devam ettiğini ve bizim de bunun bir parçası olacağımızı, önümüzdeki yıllarda da yine bu fuarın bir katılımcısı olacağımızı belirtmek istiyorum. Çok başarılı bir fuar dönemi geçiriyoruz. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Şimdi burada gördüğümüz gibi Sulzer dünyada önemli bir teknolojiyi temsil ediyor. Siz de onun 10 yıl aşkın süredir Türkiye temsilciliğini, distribütörünü yürütüyorsunuz.
Evet. Evet.
Biraz Sulzer'le olan ilişkinizi ve Sulzer'in Türkiye'deki temsil ettiği teknolojiyi biraz anlatabilir misiniz?
Tabii ki. Biz söylediğiniz gibi 2014 yılından beri Sulzer'in tek yetkili distribütörüyüz burada. Bu tabii sadece Türkiye ile sınırlı değiliz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti de bizim alanımız içerisinde. Burada Sulzer'in tüm satış ve servis aktivitelerini Sulzer adına burada biz yapıyoruz. Sulzer çok uluslu bir firma ve borsaya açık çok büyük bir firmadan bahsediyoruz. 1800'lü yılların sonunda hayata geçmiş bir firma. Bu bağlamda da çalıştığı partnerleri çok ince dokuyup sık sık dokuyarak bulan bir firma.
Evet, zor seçim yapıp, evet.
Zor seçim yapıyorlar. Biz de tabii bu süreçte sektördeki bilinirliğimiz, güvenilirliğimizle bu işi 2014 yılından beri Türkiye'de yapıyoruz. Umuyorum çok daha uzun yıllar aynı şekilde yolumuza devam ederiz. Sulzer bizimle çalıştığı için mutlu. Biz Sulzer'le çalıştığımız için mutluyuz. Yolumuza da bu şekilde devam ediyoruz.
Evet, o zaman ana ürünümüz turbo kompresörler zannediyorum, değil mi Sulzer'de?
Ya ana ürünlerimiz Sulzer ürünleri.
Evet, onlardan biraz bahsedelim.
Sulzer ürünleri dediğinizde atık su grubu için biz atık su grubu distribütörüyüz. Kentsel su ve atık su grubu distribütörüyüz. En belirgin ürünlerimiz pompalar, dalgıç karıştırıcılar ve havalandırma ekipmanları, yani difüzörler ve turbo kompresörler. Şu an Türkiye üzerinde en çok konuştuğumuz konu ise enerji verimliliği bütün tesislerde. Malum enerjiyi yurt dışından satın alıyoruz, ithal ediyoruz. Bu sebeple de bir atık su arıtma tesisinin kalbinde yer alan en çok enerjiyi tüketen ürün turbo blower. Biz de Sulzer'in manyetik yataklı turbo blower teknolojisiyle rakiplerimizden bir adım öne çıkıyoruz.
Sürtünmesiz ortamda çalışma prensibi sebebiyle rakiplerine nazaran çok daha az enerji tüketmesi sebebiyle belediyeler ve özellikle organize sanayi bölgeleri tarafından çokça tercih ediliyor. Biz de bunun haklı gururunu yaşıyoruz. 2025 yılı itibariyle 300'e yakın turbo blower Türkiye'de şu anda çalışıyor.
Ben de tam o rakamı soracaktım, evet.
Evet, yani çok 2013-2014 yıllarıyla başlayan bu serüven 300 makinelere yaklaştı. Bununla da gerçekten kendi adımıza da gurur duyuyoruz.
Hem yaptığı işte de gurur duyuyorsunuz çünkü çok çevreci bir şey çünkü.
Evet, yaptığımız işle de kesinlikle gurur duyuyoruz. Çünkü müşterilerimizin yüzünde bu başarıyı görüyor olmak başka bir hissiyat açıkçası. Her seferinde mutlu müşterilerle IFAT fuarında görüşüp daha ilerisini nasıl yapabiliriz'i tartışıyoruz. Bu da bizim adımıza mühendis ağırlıklı bir şirket, mühendisler ağırlıklı bir şirket olarak çok gurur verici ve mutluluk verici bir durum. Yani özellikle manyetik yataklı turbo blower'lar üzerinde çok aktifiz. Yine pompalar, karıştırıcılar, diğer atık su ekipmanları, yine Sulzer'in yanında Montanya ultraviyole sistemlerinin ürünlerini, keza bizim bunun yanında üretim gamımızda, ürün gamımızda bulunan paket terfi istasyonlarını da bu süreçte çokça geliştirdik. O da çok kısa bir süreçte 200'e yakın bir paket terfi istasyonu satışımız oldu.
O Wetpit markası altında.
Wetpit markası.
Evet, ondan da o zaman yeri gelmişken bahsedelim biraz.
Tabii ki bahsedeyim. Wetpit markası Sigma'ya ait bir marka. Bu İzmir'deki üretim tesisimizde üretiliyor. İzmir'deki üretim tesisimiz hem pompa testimizi yapabildiğimiz, paket terfi istasyonunu üretebildiğimiz, aynı zamanda da kontrol panolarına kadar üretim yapabildiğimiz, tek çatı altında bunların hepsini birleştirebileceğimiz bir üretim tesisi kurduk. Wetpit bir paket pompa istasyonu. Bu ne demek? Su kanalizasyon sistemlerinde, belediyeler ve yine endüstriyel tesislerde kot farkının oluştuğu yerlerde, kanalizasyon hatlarının arasında kot farkının oluştuğu noktalarda suyun üst kota taşınmasını sağlayan bir sistem. Hazır bir sistem. Bu neleri beraberinde getiriyor, ne avantajlar sağlıyor derseniz, Malumunuz betonarme sistemlerde bir terfi istasyonu, pompa istasyonları genelde betonarme yapılıyor. Betonarme sistemlerin çok fazla prosedürü var ülkemizde. Onun kazması, temeli, yani çok uzun bir süreç. Projelendirmesi, statik hesapları gibi. Bu paket pompa istasyonları çok kompakt üniteler. Sadece zemin etüdünü doğru yaparak terfi istasyonunu yerine koyup kanalizasyon hatlarını doğru bağladığınızda işiniz bitiyor. Çok açıkçası kompakt bir ünite paket terfi istasyonu. Biz de bunu uzunca bir süredir yapıyoruz. Bununla alakalı tüm belgelendirmelerimizi uluslararası normlara uygun bir şekilde tamamladık. Amacımız Türkiye'nin her noktasına bu ürünü ulaştırmak ve Türkiye ile de sınırlı kalmayıp ihracat yapıp yurt dışına da bu ürünümüzü pazarlamak istiyoruz.
<clears throat> Evet, bundan bahsettim. Sulzer'i sadece Türkiye ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yetkilisiniz.
Evet.
Ama kendi markanız olan Wetpit'i başka coğrafyalarda açmayı planlıyorsunuz değil mi?
Evet, evet.
Öyle demiştik.
Bununla alakalı çalışmalarımız oldu. Geçen yıl itibariyle ilk ihracatımızı yaptık.
Nereye yaptınız?
Onu Dubai'ye yaptık.
Dubai'ye.
Şimdi ikincisi de yolda ve yakın zamanda da Türkmenistan'a, Türkiye Cumhuriyetlere bir satışımız olacak. Bununla birlikte şu anda 3 adet terfiyi yurt dışına uğurlamış olduk. Umuyorum bu katlanarak çoğalır ve bizim de ülkemiz adına bir ihracat kolu olmuş olur.
Buradaki şeyiniz nasıl? Sizin kullandığınız teknoloji bir küresel ölçekte kıyasladığımızda ileride misiniz, ortada mısınız teknolojik anlamda?
Şunu söyleyebilirim, bu işin teknolojisinden ziyade önceliği mühendislik. Bunun hesaplamasını, bunun tasarımını çok iyi yapmanız gerekiyor.
Evet.
Biz de Sulzer distribütörü olarak önceliğimiz pompa olduğu için bu pompa istasyonları, tabii pompa istasyonu tasarımlarını ve bunun ne şartlarda ne sorunlar yaşayabileceğini çok iyi biliyoruz.
İşin bu kısmını iyi biliyorsunuz zaten, evet.
Tüm tasarımlarımızı bu bağlamda tüm bu birikimimize, bilgi birikimimize ve gerektiğinde de Sulzer'in mühendislerinin desteğiyle de bunu geliştirerek devam ettiriyoruz.
Böyle bir sinerji de yaratmış durumdasınız, evet.
Yani tabii kesinlikle. Önceliğimiz mühendislik. Ondan sonraki kısımda ise enerji verimliliği geliyor. Enerji verimliliğinde de yine Sulzer'in şu anda su altında çalışan en verimli motorları IE3 normuna uygun motorlarını kullanarak bu bağlamda da yapabileceğimiz en verimli sistemleri üretmeye çalışıyoruz.
Genel olarak hani söyleyebileceklerim bunlar.
Evet. Son olarak tabii üçüncü bir marka daha var, Montanya. Biraz da ondan bahsedelim Kerem Bey.
Evet. Montanya'da ultraviyole sistemleri üreten İtalya menşeli bir partnerimiz bizim. Onlar da 1990'lı yılların başında hayata geçmiş bir firma. Montanya ultraviyole sistemleri özetle iki tip ürün üretiyor. Birisi boru tipi, diğeri ise kanal tipi ultraviyole, açık kanal tipi ultraviyole sistemleri. Amacı dezenfeksiyon sağlamak. Arıtma tesislerinde, özellikle çıkış arıtma tesisi çıkışlarında gerekli normlarda yazanları sağlayabilmek adına bu sistemler tercih ediliyor. Montanya ile birlikteliğimiz yine 10 yıla yakın bir birlikteliğimiz var. Bu süreç zarfında da çokça arıtma tesisinde Montanya ürünlerini kullanma şansımız, deneme şansımız oldu. Sağ olsunlar onlar da gerek mühendislik gerekse üretim kaliteleriyle bizi yarı yolda bırakmadılar. Bugüne geldiğimiz noktada Montanya ürünleriyle de yaptığımız işlerle de mutlu ve gururluyuz. Onlar da yoluna bir şekilde devam ediyor oluyor.
Evet, bu sizin tabii önemli müşteri kitlenizi yerel yönetimler oluşturuyor doğal olarak.
Doğru.
Onun dışında kitle de var mutlaka ama İzmir projesiyle ilgili birkaç şey daha söyler misiniz lütfen?
Evet, hatırlıyorum.
Önemli bir proje çünkü.
Bir önceki söyleşimizde İzmir projesinden bahsetmiştik.
Evet.
Çiğli Atık Su Arıtma Tesisi'nden bahsetmiştik. Bahsettiğimiz proje bir yenileme projesiydi hatırlarsanız. Faz 1, faz 2 ve faz 3 renovasyon projesiydi. Enerji verimliliği yüksek olan turbo blowerlarımız ve pompa karıştırıcılarımızla o renovasyon projesine katkıda bulunmuştuk. Şimdi ise Çiğli Atık Su Arıtma Tesisi faz 4 açılışıyla beraber Türkiye'nin en büyük atık su arıtma tesisi oldu. Ve yine müşterimizin ve İzmir Belediyesi'nin memnuniyetiyle faz 4'teki ekipmanlarda yine pompalar, karıştırıcılar ve turbo blower'larda yine Sulzer tercih edildi. Bu bağlamda 28 adet şu anda turbo blower, Sulzer Turbo Blower Çiğli arıtma tesisinde, atık su arıtma tesisinde çalışıyor. Bu şu anda ulaşılabilecek en büyük rakam.
Şöyle dünya ölçeğinde baktığımızda projeyi nereye koyabiliriz bu projeyi?
Şimdi şöyle anlatayım size. Biz çok hızlı büyüyen bir ülkeyiz. Haliyle de popülasyonun artmasıyla atık su üretimimiz de her geçen gün artıyor.
Ve arıtma tesislerimizin kapasiteleri her geçen gün üstüne koya koya devam ediyor. İstanbul biliyorsunuz bir mega kent. İzmir de keza öyle. Büyük şehirlerden bir tanesi. Şu anda Türkiye özelinde bizim ürünlerimizin çalıştığı popülasyona bakarsak dünyada nadir olan bir noktadayız. Tabii ki bir Çin pazarı oradaki popülasyon gereği ve diğer birkaç kıtadan bağımsız bunu söylemiş olayım size.
Tabii, tabii.
Her geçen günde popülasyon artarak devam ettiği sürece bizim buradaki konumumuz da daha önemli bir noktaya geliyor. Burada kentsel yönetimleri de takdir etmek lazım. Çünkü yatırım konusunda kısıtlamalarda bulunmuyorlar. Yani bu popülasyon artıyor ama bu altyapı yatırımları gün be gün devam ediyor. Üstüne koyarak devam ediyor. Buradan kendilerine de teşekkürlerimizi bir hani insani olarak teşekkürlerimizi göndermiş olalım.
Evet, evet. Çok önemli hizmetler çünkü.
Bu tüm ülkemiz için, insanlık için önemli işler bunlar. Suyun korunması, atık suyun temizlenmesi, bunlar önemli işler.
Evet, <clears throat> son sorumuzu biraz çevre teknoloji açısından sorarsak, Sigma tabii güzel bir isim. Şöyle 5-10 yıllık perspektiften baktığımızda hala çok gençsiniz Kerem Bey. Nerede görüyorsunuz şirketinizi hedef olarak baktığımızda?
Teşekkür ederim. 2014 yılında başladığımızda açıkçası bu işin 10 yıl, 11 yıl gibi bir süreçte bu noktaya geleceğini hayal edememiştik. Yani bu çok hızlı büyüdü. Önümüzdeki 5 yıl içerisinde bu daha da büyümeye devam edecek. Şu anda 40 çalışanımız satış ve servis kısmında görevlerini ifşa ediyorlar. Ve bu gün be gün talep arttıkça, popülasyon arttıkça, bu işlere daha çok eğildikçe artacaktır. Önümüzdeki 5 yıl içerisinde şirketimizin belki yanlış olmasın 2 kat büyüyeceğini en az düşünüyorum.
En azından evet.
Çünkü görüntü onu gösteriyor. Genel olarak söyleyebileceğim hani bu konuda size bunlar, hani çok da açıkçası rakam veremiyorum. Ne kadar rakamlar değişebilir şeyler ama değişmeyen bir şey var.
Yok, rakamlar tabii sonuçta her an değişebilir de.
Onu size söyleyeyim. O da bizim azmimiz, çalışkanlığımız. O değişmiyor. İnşallah da değişmez önümüzdeki yıllarda. Bu şekilde yolumuza devam ederiz.
Evet, çok teşekkür ederim Kerem Bey.
Ben teşekkür ederim.
Gelecek sizlerden sorumlu, bizler de tabii sorumluyuz ama teknoloji sizde olmuyor hakikaten.
Biz elimizden geleni.
Çok teşekkürler geldiğiniz için.
Doğru. Biz teşekkür ederiz. İyi yayınlar diliyorum.